Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ayberk. Bugün sizlerle birlikte Gravilon oynuyoruz. Ee, Gravilon Steam'de on sekiz kuruşa satılıyordu. Ben çok ön, yani bayağı bir önceden almıştım. Ee, on sekiz kuruşa düşmüştü Cadılar Bayramı indiriminde. Belki ee, alanlarınız vardır illaki. Yani ee, kolay mı zor mu hala anlayamadım. Böyle bir kutu var. Kutu normal bir kutu yani. Ee, bunlarla yani şimdi de göreceksiniz zaten. Dediğim gibi belki oynayanlarınız da vardır yani. Şimdi şöyle girerse. Girmeyi düşünüyor musun? Heh. Şöyle geçelim. Ya ba-, çok sinir bozucu bir şey. Space'e bastığımızda böyle bu kutucuğu hızlandırdığı söylenmişti ama bana. Gördüğünüz gibi. Yani yapamadım ilk bölümü. <clears throat> İkinci bölüme geçelim. Arkadaşlar o kadar çok zor bir oyun ki. Yani normalde Steam'e, e, on sekiz kuruşta, ay, e, on sekiz liraya satılıyor. Yani dediğim gibi, e, indirime girmişti. Biz de alalım dedik bari yani. Çünkü bu kadar büyük indirim Steam'de pek görülmediği için yani. Bu bölümleri yapacağım şimdi. Yani. Ama bazı bö-, bir bölümde takıldım sadece. Onu ben yani yapamadım. Sonra, e, tuşları falan söyleyeceğim, te-, söylerim tek tek size diyeceğim, yapamadım. Arkadaşlar şu beyaz şeyleri alınca mesela uçarken, e, ye-, yani yer çekimi oluyor. E, yine aldığımızda uçmaya başlıyoruz. Aynı böyle diyeceğim. Heh, şunu al-, alacağız galiba. Heh, tamam. Şöyle. Heh. Hop. Dur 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 dur. Hop. Tamamdır. Oo. Heh, yaptım. Ha.
Tamamdır. Bu şeyi de yaptım. Bu birazcık zordu. Ama bir yapmaya çalışayım, bir bakayım. Şöyle bir sonraki e, şeyler de zaten arkada gözüküyor yani. E, bir sonraki seviyede ne gelecek falan. E, parkurlar gözüküyor zaten. Hı, şuradan şimdi alalım ve heh, yaptık mı yaptık. Yani bölümler bazen kısa sürebiliyor, bazen de çok uzun sürebiliyor ya. Bu bölümü arkadaşlar arkadaşlarımla yani ee, yarım saate belki yapmışızdır. Belki daha bile uzundur. Yani Kutay da e, zaten videosunu çekti bunun. Yani bayağı sinir olmuştu. Ucuz oyunlar diye. Bayağı bir sinir olmuştu yani. Neyse ya, şuradan bekleyeceğim. Hop, dur. Böyle bir sonraki bölüm buymuş. Hadi. Hadi. Heh. Şuradan hiç geçemediğim bir yerden geçmeye çalışacağım şimdi. Normalde buradan yapılıyor. Ama bakalım. Hop. Hadi. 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 Heh. Yuh. Hayır, nereye gitti? Yuh. İnanamıyorum. Aa. Yok arkadaşlar ya. Restart. Yok, bu bölüm o kadar çok zor ki yani. Aa. Evet, böyle de kalabiliyor tabi. En çok sinir olduğum şeydir o. O kadar uğraşıyorum oraya gelmek için.
Burada A, A S D ile şey yapıyor. Oyunla ilgili bilgi vereyim. Hah, oh, aldım. Evet arkadaşlar, oyunla ilgili bilgi vereyim. Ee, oyun A S D ve W ile oynanıyor. Tabii şunu şey yapmam gerekiyor. Oyun A S D W ile oynanıyor. Ee, ve e, şu hız verdiğimiz şey, yani e, yanı, yanından çıkan o rüzgar, rüzgarlar e, space yardımıyla alınıyor. Ee, başka restart için zaten R'ye basıyoruz. Şimdi yaptığım gibi. Yani. Başka bir tuşu yok yani. Hı, tamam, şimdi hatırladım bu. Bu bölümü yapmıştım galiba ben. Ama çok zor bölümleri var ya. Ha, ha yaptım. Nerede? Ya o kadar çok uzun bölümler ki. Yani artık kafa gitmiş durumda. Burada takılıyorum kalıyorum işte. Gördüğünüz gibi. Şuradan normalde uçul, yani böyle uçup değil de normal şöyle olması gerekiyor galiba. Arkadaşlarım da galiba öyle yaptı. Sonra böyle değil. Ben yapılması gerekenleri yapıyorum şu anda. Şunu alırsak. Aa. Ya bu bölümü o kadar çok ben denedim ki yani. Onlara dokununca zaten.
Ah. Ya o kadar çok labirentle kafayı bozmuşlar ki bu kurucuları yani. Ee, oyunun çıkış ekranı bile, bakın düşünün. Oyunun çıkış ekranı bile labirent yapmışlar. O kadar çok kafayı bozmuşlar yani adamlar. Kesin şöyle yapılacak ya. Ha, aha yaptım. Aha, aha yaptım. Ha durun, dur. Hop, hop. Hop. Hop, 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 hop. Dur, dur oluyor. Dur oluyor. Dur oluyor. Oluyor. Yapıyorum. Ha dur. Dur, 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 dur. Yapıyorum şu anda. Dur, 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 dur. Allah kahretmesin. Aa, yapamadım. Hayır. Ya yapamadım ya. Neyse arkadaşlar, ee, bu videonun da sonuna gelelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.